Herkese selamun aleyküm gençler, ben Toprak. Bugün sizlerle birlikte kapalı, yani devre dışı bırakılmış hesaplar nasıl açılır bunu göstereceğim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her türlü sosyal medya işlemleri için Telegram ismim Meskur. Buradan ulaşabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, öncelikle biz boş Instagram tikli hesaplardan açmıyoruz. Çünkü bunlar işe yaramıyor. Ya Facebook ya da GPA'dan açıyoruz, yani Meta Business Suite'den açıyoruz hesapları. Açtığım hesapları zaten burada paylaşmışım. Bakabilirsiniz hepsine tek tek. Bir sürü hesap açmışım, bir sürü hesap kapatmışım. Ünlü hesaplar olsun, kişisel hesaplar olsun. Yani her türlü sosyal medya işlemleriniz için Telegram ismi Meskur. Buradan ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, burada da açtığımız, oluşturduğumuz destek taleplerini görüyorsunuz. Hepsi açılmış hesaplar. Şimdi arkadaşlar, nasıl açıyoruz'a gelirsek eğer, öncelikle bize hesabınızın kullanıcı ismi, mail adresi, ekran görüntüsü varsa ekran görüntüsü. Varsa eğer şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Merhaba Instagram ekibi. Kullanıcı adı, örnek veriyorum, Toprak adlı hesabım kuralları ihlal etmememe rağmen devre dışı bırakıldı. Genellikle hesaplar hesap bütünlüğünden devre dışı bırakılıyor. Yani IP banından. Onun için tekstimizi hazırlıyoruz şu an. Kapanma nedeni ise hesabımın başka bir kişi tarafından giriş yapılması nedeniyle hesap bütünlüğünden devre dışı bırakıldı. Hesabımın tekrardan aktive hale getirilmesini talep ediyorum. Bunu diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra aşağı geliyoruz. Kullanıcı adım Toprak, mail adresim toprak@gmail.com. Bu şekilde tekstimizi hazırlıyoruz, tamam mı? Ondan sonra add screenshot kısmına hesabımızın ekran görüntüsü atıyoruz kapandığına dair. Yani şöyle bir ekran görüntüsü atıyoruz. Nerede? Ya şöyle örnek veriyorum, böyle veya kapandığına dair mail adresine gelen bildirim de olur. Ekran görüntüsü atıyoruz arkadaşlar. Bunu attıktan sonra bizden numara ve mail adresi istiyor. Bunları girdikten sonra destek talebini oluşturmuş oluyoruz. Şöyle bir destek taleplerinden herhangi bir tanesi oluşturulmuş oluyor. Burada destek ekibiyle konuşup maksimum 24 saatte maddesi fark etmezsin hesabınızı tekrardan aktive ediyoruz arkadaşlar. Tekrardan dediğim gibi tüm sosyal medya işlemleriniz için kullanıcı ismi Meskur, bana Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet, kendinize dikkat edin.